Herkese merhaba. Bugün kendi aracım olan Dacia Dokker bir altı fabrikasyon L P G'li iki bin yirmi bir model aracı size tanıtmaya çalışacağım. Aracım öncelikle dediğim gibi iki bin yirmi bir model bir altı fabrikasyon L P G'li olan model. Panel van. Yakıt tüketimi oldukça dizel, dizellerine göre makul. Tam bir görevinin aracı diyebilirim. Şöyle tasarımını size gezdireyim. Tabi bunlar iki bin on yedi sonrası böyle arkadaki camları da iptal oldu. <clears throat> Şöyle fena olmayan bir tasarıma sahip aracı. yüz seksen beş altmış beş on beş lastiklerle geliyor. Önler disk, arkalar kampana. Tabi Dacia olduğu için araç. Bunlar normal. Şöyle içine bakalım. Gayet sade, hoş. Şöyle arkası kasayla erişim siz isteğinize göre açabiliyorsunuz. Bu kapalı benim aracımda. Şöyle içini göstereyim. Şöyle bir teybi var. Bluetooth'lu, U S B'li, A U X da var. Aracımızda klima da mevcut. beş ileri vitesle geliyor dediğim gibi. Saklama alanı olarak bol bol şekilde saklama alanına sahip. Şöyle ön iki camı otomatik. Tabii E S P, tek airbag bunlar da artık standart. Ülkemizin verdiği zorunluluklardan dolayı zaten. Şöyle ileri geri ve sırt ayarı olan bir koltuğa sahip. Şöyle bir yol bilgisayarını göstereyim. Şöyle yol bilgisayarını tarif etmeye devam edeyim. Şöyle ana kilometremiz. Şöyle sıfırladıktan sonra yaptığımız kilometremiz. Ortalama tüketilen yakıtı vesaire de gösteriyor ama tabii aracımız benzin L P G olduğu için benzin verilerini okuduğu için tam sağlıklı sonuç vermiyor dizellerindeki gibi. Ortalama hız, litre, ne kadar gidebileceğimiz, tabii dediğim gibi doğru çalışmadığını söyledim. Yakıt aldıktan sonra gidilen mesafe, ortalama hız, dereceyi, saat gibi vesaire vesaire şeylere sahip. Şöyle dediğim gibi teybi Bluetooth, U S B ve A U X oynatabiliyor. Şöyle klimamız şurada, manuel bir klimamız var. Şöyle L P G'nin göstergesi. Şöyle üstte de şöyle bir gözü var.
Şöyle
Arka bagaj kısmına da bir göz gezdirelim beraber. İç tarafta şöyle açılıyor.
Şöyle yüz seksen derece açılma özelliğine sahip. Şöyle ittirerek, şöyle ittirerek şöyle bir konuma gelebiliyor. İç kısmında tabi herhangi bir izolasyon malzemesi yok. Şöyle. Şöyle bunlarda L P G olduğu için tabi lastik tamir kiti var. Yedek stepne olmadığı için. Çakmakla güç alıp şişirebiliyorsunuz. Arkası dediğim gibi böyle. L P G görünmüyor ama tabi şöyle göstermeye çalışayım. L P G'si şu tank. Şöyle arka bagaj kapağını tekrar kapatalım. Şöyle. Yan sürgülü kapıdan da bakalım. Görüş. Yandan da görüş tabi böyle. Bir de ön kaput içerisine bakalım. Şöyle şaşırtıcı bir şekilde am- amortisörlü bir kaput bizi karşılıyor. Dediğim gibi araç fabrikasyon L P G'li. Burada L P G enjektörlerini görüyoruz. Aküsü. Şöyle izolasyon, şaşırtılacak güzel izolasyon malzemesi de mevcut aracımızda. Şöyle kapatalım. Söylediğim gibi araç gayet hoş. Parasının, görevinin aracı yani. Yakıt olarak da günümüz şartlarında dizelin yirmi üç liraya dayanmasından kaynaklı avantajlı bir konumda. Aracımı bir yıldır dediğim gibi severek kullanıyorum zaten diyebilirim. Şöyle biraz da sizle beraber sürüş yapalım. Sürüşüne değineyim elimden geldiği kadar. Aracımız tabi bir altı, fabrikasyon L P G, turbo olmadığı, atmosferik olduğu için şehir içi kullanımlarında biraz daha uygun. Tabi uzun yolda biraz daha yüksek devir gitmek durumunda olduğu için tabi atmosferiğin verdiği kural gereği şehir içinde dur kalka daha uygun. Yani aracımızda ekstra bahsetmediğim özelliklerde aracımızda start stop mevcut. Işıklarda vesaire hemen dur kalk yaptığında kendini stop ediyor. Bu da tabii yakıt yakıtta ekonomik olarak katkıda bulunabileceğini düşünüyorum ben de. Ses sistemi de yani fena değil aslında. Müzik falan gayet temiz bir şekilde, duru şekilde patlama vesaire yapmıyor. Şöyle aslında abartılacak zayıflıkta değil verdiği performans. Geçerli seviyede bence. Şöyle bir geçiş yapalım. Bu arada Kırıkkale'deyiz. Ona değineyim.
Dediğim gibi test bu kadardı aslında. Ufak tefek değinmek gerekirse aracımı bir senedir kullanıyorum. Ya gayet aslında memnunum. İlk, ilk zaman biraz dizel aramıştım. Dizel bulamamıştım. Ama neredeyse iyi ki <laughs> bulamamışım diyeceğim seviyede. Yani memnuniyetimi açıklamam gerekirse. Yakıt fiyatlarının tabii böyle olacağını göremezdik. Böyle bir şansa denk geldi biraz da. Aracımız yani bulunduğumuz konumda en bence alınabilecek araç panel van sınıfında bence bu araç bu motor seçeneğiyle. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, sağ olun.